Adalet istiyoruz.
Gebze'de ve ülkenin birçok yerinde başta sendikaya üye oldukları için hak arayan eylemlerde bulunan işçilere Lastik İş Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı T V kırk bir kameraları aracılığıyla tam destek çağrısında bulundu. Lastik İş Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı T V kırk bir kameralarına şunları açıkladı.
Şu anda Türkiye'nin bütün her yerinde, bütün sendikalarında grevler var, işten atılmalar var, fabrika kapanmaları var. Bu ülkede e, uygulanan e, bence yanlış ekonomik e, modellerle olduğunu söylüyorum. Eğer siz işçinin hakkını, emekçinin hakkını vermezseniz orada problem çıkar. İşçinin hakkını, emekçinin hakkını vermezseniz o emekçi gidip de e, ne çarşıdan ne pazardan alışveriş yapar. Almadığı takdirde üretilen malı satamazsınız. Satamadığınız takdirde de orada fabrikalarda problemler e, maalesef e, olur. Bu döngü değişmesi gerekiyor. E, emekçinin hakkı verilmesi gerekiyor. Gelir seviyesi yükseltilmesi gerekiyor. E, o gelir seviyesiyle enflasyonu düşürebilirsiniz. Başka türlü bu modelle enflasyon düşmez.
Şu an ekonomide başarısızlık var.
Başarısız diye değerlendiriyoruz. Şu anda görüyoruz zaten. Piyasayı görüyoruz. Benim bir şey söylememe gerek yok. Piyasadaki var olan esnafından, işçisinden, beyaz yakalısından kim memnunsa ben onun elini öpeyim.